Doktorumuz anlatacak. Ee, Öznur Turaloğlu Seyhan yaptı. Bir izleyelim haberi bakalım. Sonra konuşacağız.
Eklemlerde ağrı var mı?
Oo, hem de nasıl nasıl.
E ben diyor yaşlandım mı? Yaşlanmadınız ama yaşlı gibi kullanmışsınız. Yaşlı gibi hor kullanmışsınız.
Hor kullanmışsınız eklemleri.
Yazık yani. Ona birazcık sevgi gösterin, o da size biraz baksın.
Kime eklem deseniz bir ah oluyor cevabı. Her evde bir dertli var. Neredeyse herkeste eklem ağrısı. Doktor ne dedi? Kilo ver dedi mi?
Kilo ver dedim ama yürüyemeyim, yürüyüş yapamayayım ben hiç. Attım, ileri attım adam geri geliyor.
Attığı adım geri gelenler, merdiven çıkamayanlar, oturunca kalkamayan, kalkarken sızım sızım sızlananlar. Eklemden yana şikayetiniz varsa bu haberi izleyin.
Sizin bir pantolonunuz bir masanın kenarına takıp yırtabilirsiniz. Bu gençlerdeki menisküs yırtığıdır. Bir de aşınarak yırtılır. Bu da yaş olarak biraz daha büyüklerde olan yırtıktır.
Nedeni ne peki? Öncelikle yaşlanma, yıpranma, hor kullanma. Ama sadece yaşlıların hastalığı sanmayın. Spor yapanlar aman dikkat.
Hiçbir germe egzersizi yapmadan siz direkt olarak otuz kilo kaldırdım, ben çok kuvvetliyim veya çok iyi olacağım, fit bir vücudum <laughs> olacak derseniz olmaz. Yani o kas belli bir yere kadar kaldırıyor, ondan sonrası yok.
Saatte kaç kilometre hızla gidiyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum. <laughs>
Elde tesbih, üstte mont, ayaklarda çalışıyor.
Evet. Evet. Evet.
Tam takım hazırım diyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Herkes çalıştığı işe göre bir şekilde sıkıntılarla geliyor. Mesela kameraman arkadaşım gibi insanlar, omuzunu, boynunu kullanan insanlar, genelde ağır yük taşıyan insanlar omuz ağrısı ve boyun ağrısıyla geliyor.
yirmi kilo falan bir ağırlığımız oluyor üstümüzde yani. Çekim yapmadığımız zaman kamerayı indiriyoruz mümkün olduğunca. Muhabir arkadaşlarımız sağ olsunlar tripod taşıyorlar, yardımcı oluyorlar bize. Oluyorlar yani.
Gelelim tedavisine.
Kıkırdakta şayet bir problem çıkarsa e, bunu geri döndüremiyoruz.
Yani geç kalınca tedaviler sadece olan ağrıyı dindirmeye yönelik olabiliyor.
Erken aşamalarda yapacağımız şey e, egzersiz. Diz etrafındaki ve kalça etrafındaki kasları germe ve güçlendirme. altmış yaşında insanlar ben yaşlandım, artık ben ne yapayım bu yaştan sonra? Ya esas bu yaştan sonra başlıyor.
Yaş bahanesi hiç yok.
Bahane yok. Yürüyeceğiz.
Kalkıyoruz, hareket ediyoruz.
Kalkacağız, yürüyeceğiz. Ağrımız mı var? beş dakika dinlenip tekrar yürüyeceğiz. Bir takım biyolojik yöntemler var. Kendi kanınızı alıyoruz. Trombosit denen kan pulcukları var. Pıhtılaşma pulcukları. Onları ayrıştırıp dizin içine veriyoruz. İkinci aşama ne? Sitokin dediğimiz şeyler var.
Bu tüpün içerisinde minik minik toplar var. Galiba bütün işi de bu toplar yapıyor.
O toplar yapıyor. Vücuttan aldığımız kan bunlara karşı, canlara karşı antikor üretiyor.
Yani silahlarını kuşanıyor.
Silahlarını kuşanıyor.
O silahları da alıyoruz.
O silahları alıp dizin içine veriyoruz veya kalçaya veya ayak bileğine. Üçüncü şey ne? Kök hücre. Hani ilk çatlakların başladığı zaman var ya eklemde. O zaman faydası oluyor. Bunlardan fayda görmeyen insanlar protez ameliyatına geçiyoruz. Protezi yerine koyuyoruz.
Metal bir yapı koyuyoruz.
Yaş kaç?
Kaç yaşındayım tahminen?
yirmi iki yirmi üç. Hadi otuz otuz bir.
altmış beş yaşındayım.
Eklemlerde ağrı var mı?
Yok.
Hanım da iyi bakmış size demek ki.
Yok.
Şimdi ben kilo verin diyeceğim ama ben de bende de kilo var ama burada şey imamın yaptığını dediğini yap, yaptığını yapma gibi.
Fazladan beş kilom varsa dizlerde bu nasıl bir baskı yapıyor? Kaç kilo gibi?
En az bu altmış yetmiş kilo kadar ağır, ba-, ba-, şey yapıyor tabii.
Ne diyorsunuz? Epey yük taşıyorum ben desenize ya.
Tabii ben, <laughs> ben, ben daha beter.
Ağır işçiyim.
Eklemlerin düşmanı kilo.